Çay. Çay açıldı. Kahveyi gördük zaten. Çayı merak ediyorum. Niye öyle yapıyor anlamadım. Kaydet çık dedim yani. Düzeltmişim ben, düzenini kurmuşum. E buradaki çayların hepsinde farklı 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 renk var ama. Sonra yıkayacağız ve bitiyor. Güzel. Çay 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 çay. Şuradan düz gidelim. Şuradan gidelim. Sonra marketimiz var mı orada? Şu sağ tarafta market var. Aynen. Düz gidiyorum, sağ yapıyorum, sonra sol yapıyorum. Aa, bu daha farklı. My Caravan değil tabii ki. My, my değil. Neydi? Telveliydi o. Bu ne olsun? Kahve. Ama çay. Sallama. Ona. Aklınızda farklı bir şey varsa ona bakabiliriz bu arada. Şey olarak. Aa dur. Şu şöyle. Sen bunun yerine bu buraya. Bunu da hemen şöyle yapıyorum o zaman. Şunu alıyorum. Çayı deneyelim bir de. Çayı çok merak ediyorum. Gerçi gördüm artık, merak etmiyorum da başka ne var onu merak ediyorum. Tamam ablacığım, teşekkür ettim. İyi geceler, bay bay. Okey, başlat o zaman. Şuradan suyumuzu aldık. Fincanımızı aldık. Çayımızı aldık. Buraya da aldık. Hop koyduk. Galiba hep aynı çay olacak. Aynen. Daha güzel bir isim olabilir ya. İsim bulamadım ya. Bak bak yap şunu. Aa, suyu açık bırakma terbiyesiz. Su israf etmeyelim. Demlik. Demlik çok klasik ama demlik var. Ve sanırım son müşteri de bitti.
Marketi çok merak ediyorum ama tabii ki soru işaretine gideceğim. Çünkü şurada iki tane şey var. Hazine var. Erkenci kuş. Günün başında daha fazla müşteri. Eyvahlar eyvahlar. Büyük su ısıtıcı olur. Ya da doksan para mı? doksan para mı büyük su ısıtıcı mı? Çünkü ileride turbo su ısıtıcı çıkıyor. Turbo su ısıtıcı daha da, turbo büyük su ısıtıcı çıksa daha güzel olur. Konuşamadım biraz ama siz anladınız beni. Parayı aldım ben burada. Sordum. Para. Tamam, para demişsin zaten. Hı, standart masa masa alabiliriz burada. Ama standart masa neyse aldık artık. Buradan zor müşteri, sonra kolay, sonra market yapıyorum. Şu diğer masamızı alalım. E başlayalım o zaman. Ha bakayım, şu an tek şey olduğuna göre herkes aynısını içecek. Bu müessesede ben neredeysem o. Ben bugün niye konuşamıyorum? Aa, bize turbo şey lazım. Turbo lavabo lazım. Hem de turbo lavabo çok lazım. Yıkaması biraz fazla uzun sürüyor çünkü. Al bakayım. Bay bay. Su koy. Su koyduk ya, dur. Bir kişi daha gelecek. Hemen suyumuzu koyalım. O demli şey ısınırken. Sanırım son müşterimiz, evet. Tavşan kanı mı? Ha, zora girdik, kolaya gireceğiz. Çayın şeyine ne deniyordu? Çay yaprakları. Ha yok. Telveli gibi bir şey bulabilir miyim dedim. Öbürüne telveli demiştim de.
Tomurcuk. <laughs> I know. Bu önce bu, sonra bu, sonra bu. Güzel. Suyun bitmesini bekle beklememe gerek yok. Tekrardan yapabiliyorum hemen hızlıca. Abi bir fincan da olabilir. Adımız bir fincan olabilir bence. Bir fincan. Bir demlik. Ya da bak bir demlik olur. Demlik değil de bir demlik. <laughs> Tamam, son müşteri de o da gitti. English breakfast çayıymış. English breakfast. İngiliz kahvaltı çayı da bari. İşte tam o şekilde bir demlik. Earl Grey değil tabii ki, yeşil çay lütfen. Sağlıklı besleniyoruz, tamam mı? Şunu aldım. Bak turbo geldi. Turboyu alıyorum. Başka da bir şey alamıyorum. Yeşil çay ve bal mı? <gasps> Hemen tanrım. elli yedi bir şey alamıyorum zaten. Tamam. Ben çayı daha çok sevdim. Bunu bir deneyelim. Tamam, suyumuzu koyduk. Çayım, şey, suyumuz ısınıyor. Derken yeşil çay mı çıkacak ortaya? Yeşil çay. Bunu buna koyacağım. Oy, bunu buna koyacağım. Bu. Bu biraz meşakkatliymiş. Yeşil çay ama hakikaten yeşil. <laughs> Ve iki tane, şey üç tane oluyor. Hmm. Olsun ikisi de ya. Deneyelim. Tabii bunu almam lazım önce. Bunu nereye alabilirim? Bunu şöyle alayım. Şunu şuraya alayım. Şunu da diğeriyle yer değiştirelim. Turbo olsun. Her şey yeşil oluyor aynen. Başlattık. Şunu koyalım hemen. Şuradan şuna.
Tekrar. Güzel ama en azından her seferinde su koymam gerekmiyor. Güzel bir şey. Al bakayım. Hemen. Bardak yok. Bardağa ihtiyacımız var. Bardak, bardak, bardak. Kaç müşteri gelecekti? Kaç müşteriye de bakmadım. Yine bakmadım. Her zamanki gibi bir yeşil çay daha. Bak yeşil çay çok sevildi. Güzel. Hemen demledik yeşil çayımızı zaten. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Normal çay. Hemen şuraya bir şöyle. Şunu al. Güzel. dört, beş mi oldu bu? Vallahi her seferinde yeşil isteyecek diye düşünüyorum ama yeşil istemiyorlar. Evet. Yeşil çay. Son yeşil çayımızı da son müşterimize veriyor ve günü sonlandırıyoruz o zaman. on mu oldu? Çok değil mi ya? Kalabalık şey, zor müşteriye mi girmiştik biz? Ay oyunda bubble tea de var galiba. Hmm, ortadan gideceğim. Hazine var ortada. Soru işareti. Güzel bir şey. Köpek düşkünü, eyvahlar olsun. Neyse daha fazla sabır diyor. Olur. Market. Büyük, güzel masa. Ee, bulaşık makinesinin ihtiyacı. Turbo. Turbo lavabo kesinlikle. Diğerlerini sonra alırız. Mağazadan çık. Şu. Şey hazine. Turbo su ısıtıcı. Turbo su ısıtıcıyı aldık diye hatırlıyorum. Tezgah ihtiyaç yok. Parayı aldım geçtim. Bir soru işareti daha. Güzel. Ah yok. İki tane büyük çay fincanı. Hmm, bu dörtlü gelse olmaz mıydı? yüz parayı alıyorum burada. Zzz, şuraya bir bakayım. Aynen tamam. Zor müşteriyim şu an.
Tamam. Gördüm Botan, yazdıklarını gördüm. Sonra görmedi diye şey yapma. <coughs> Şuna ihtiyacım yoksa onu ben bir göndereyim. O dursun şimdilik. Tamam, başlayalım o zaman. Hemen. Turbo. Güzel. Turbo bayağı hızlandı. Aferin. Sabah sabah yeşil çay zihin açar. Ama çok fazla müşteri geldi sanki birdenbire. Bak, bekledikleri yerde şey farklı. Ee, sabırları farklı. Oturduklarında sabır sıfırlanıyor. Tekrar başa dönüyor. Güzel. Bu turbo bizim işimizi bayağı kolaylaştırdı. Şu bardağımız da olursa inşallah daha iyi olacak. Ne yaptım be derken? Uçuyoruz yahu. Şu an şurayı bitirip hemen bir küçük izin isteyeceğim sizden. Arkamdaki arkadaşa bir bakmam lazım. Buna ara verebiliyor muyum acaba? Durdurabiliyorum galiba. Bir saniye, hemen geliyorum. Ne oldu bebeğim? Ne? Ne oldu?
Heh. Geldim. Biz Odin Efendi derken meğerse o Gaya Hanım'mış. O da kendine gelmiş. Sıkıntı yok. Birazcık ortalığı pasak etmişler. O kadar. Hemen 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 hemen. Ay, ucu ucuna. Vallahi ucu ucuna. Market. üç yüz on altı parayla markete geldik. İki tane bundan var. Şunun niye büyüğü çıkmıyor ya? Şu bir yenileyelim mi şurayı? Heh. Şunu al. Müşteri hareket hızı değil. Bir kez daha yenileyebilirim bence. Bir daha yenile. Bulaşık makinesini alabilirim. yüz altmış A. Aldım yüz altmışa diyelim. On daha yenilersem masa büyük ihtimalle alamayacağım zaten. Yeme içme süresi, sabırlı bitki. Çaydanlık ondan var zaten. Bunlar da var. Yok, gelmedi. Ey, korkuyorum, son şeye gel, son düzlükteyiz. Hadi bakayım. Aa. Aa, bulaşık makinemiz yeşil. Gerçi ona ihtiyacım bile yok ama olsun. Ha, şunu alacağız. Şöyle dursun ya. Çok bardak göz çıkarmaz bence. Hadi bakayım, başladık. Şuradan şuraya. Aa, ikiliymiş bu. Ben neyi bekliyorum, adama vermiyorum içeceğini. Hayır. No.
Yeşil çay yok. Ay eyvah, iki tane istediler. Hemen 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 şuna. Şunu al. Şuraya şunu al. Şöyle. Yetiştik. Yeşil çay daha derken ya ya şu bulaşını götürsen kaldır yerine koysana adam. Aa. Bak sinirleniyorum ama. Lan nasıl ya? İyice birbirine girdi burası. Ah! Ee, yani. Orayı nasıl yetiştireyim artık? Yok. Oradan bu şekilde şey yapamayız. Tamam yeter. <laughs> Bugünlük yeter. Kaydet ve menüye dön diyorum. Şu miniklerimle benim birazcık ilgilenmem lazım. Bakmam lazım onlara.